Sınırlama ihlali, sınırlama ihlali. La, lanet olsun, kötü bir şey olacak. Bu alarmları nasıl kapatacağım ha tanrım? Buradan canlı bir şekilde çıkmam gerekiyor. Aa, benden uzak dur. Yakaladım. Aa, hayır, tutamadım.
İzin ver yardım edeyim.
Aa, o, o çok güçlü. Onu böyle yenemem. Başka bir şey bulmalıyım.
Bırak beni gideyim.
Ne oldu kedicik? Dilin mi tutuldu?
Dur!
Ne? Sen de kimsin?
Bizi tanımıyor musun?
Bekle, sanırım daha önce sizi görmüştüm. Gülen yaratıklar.
Evet, gülen yaratıklarız.
Bu bizim ismimiz.
Küçükken sizin karikatürlerinizi görmüştüm. Sanırım o da...
Evet, CatNap.
Onu incitmene asla izin veremeyiz.
Hayır, buna müdahale etmeyin. Kendinizi tehlikeye atmayın.
Umurumuzda değil, yeter ki sen zarar görme.
Ah, küçük dostlarım, geç olmadan buradan defolun.
Hayır CatNap, sen bizim en iyi dostumuzsun. Birbirimizi asla geride bırakmayız biz.
Siz, siz delirdiniz mi? CatNap o bir canavar. O çok tehlikeli biri.
CatNap canavar değil.
Pekala. İstediğiniz buysa gelin bakalım. Ha, hey, nasıl bu kadar güçlüsünüz? Ha, bakın bakın, bu şey psikopat, tamam mı? Sizi bile öldürebilir.
O bizim en iyi dostumuz. Asla yapmaz.
E, en iyi dost mu? Durun bir dakika. Sizin bir videonuz vardı. Hepiniz o günkü fırtınadan korkuyordunuz.
Ben uyuyamıyorum, çok korkuyorum.
En azından hep birlikteyiz.
Bu fırtına ne zaman bitecek? <laughs> Ben fırtınadan korkmam ki. Ya!
Keşke o burada olsaydı, o zaman güzelce uyurduk.
CatNap! Buradasın.
Fırtınada uyumakta zorluk çektiğinizi duydum. Merak etmeyin çocuklar, ben sizi uyuturum.
CatNap içeri girdi ve... hepinize gaz verdi ve hepiniz deliye döndünüz.
Hayır, o kaset tamamen yalan. CatNap bizi gerçekten rahatlattı. Sana ne olduğunu anlatayım. CatNap! Buradasın.
Fırtınada uyumakta zorluk çektiğinizi duydum. Merak etmeyin çocuklar, ben sizi uyuturum.
Catnap hepimizi huzura kavuşturdu. Hepimiz uykuya daldık. Buna ihtiyacımız vardı.
Ha, Catnap, hepimizi kurtardın.
Evet, ben korkmamıştım ki zaten.
Geleceğini biliyorduk dostum.
Oo, sen benim en iyi arkadaşımsın. Seni seviyorum Catnap. Yani Catnap en başından beri bizim yanımızdaydı. <laughs>
Bekle, hepinizi zorla oyuncaklara dönüştürmedi mi? Onu açıklayın.
Ne? Catnap iyiliğimizi düşündü.
Ben küçükken yetim ve hasta bir çocuktum. Bu yüzden gözetim altındaydım. Uyuyamıyordum, çok kötüydüm. Masraflarımı da karşılayamıyordum. Küçücüktüm ve kimsem yoktu. İşte tam bu zamanda Catnap geldi. Ona en çok ihtiyacım olduğu anda geldi. La, merhaba, burada kimse var mı?
Ha, evet.
Sen de kimsin?
Yeni arkadaşın.
Ama sen bir oyuncaksın.
Ben oyuncağım. Ama sen de olabilirsin.
Oyuncak mı?
Ha, biliyorum Deni. Çok hastasın. Ya sana seni serbest bırakabileceğimi söyleseydim, sen de benim gibi olsaydın bir daha asla hastalanmazdın. Tüm zamanını oynayarak geçirirdin.
Bunu çok isterim. O beni sefaletle dolu bir hayattan kurtardı. O hepimizi kurtardı.
Gördün mü? Catnap iyi birisi.
İyi adamlar diğer iyi adamların kolunu koparmaz.
Aslında o senin gerçek kolun değil.
Şimdi lütfen onu serbest bırak.
Eh, iyi. Onu bırakıyorum.
Sağ olun çocuklar.
Ee, Catnap.
Siz gerçekten benim en iyi arkadaşımsınız.
Catnap arkana bak.
Uyuyacak gibi duruyorsun çocuk.
Bırak beni pislik.
Sanırım birinin biraz daha şoka ihtiyacı var.
Catnap, hayır.
O iyi olacak Happy. Çünkü onu kurtaracağız.
Evet, peşlerinden gidelim.
<laughs> Önümüzde de bir elektrikli kapı var.
Başka bir yol biliyorum. Takip edin beni. Mommy Longlegs. Üzgünüm, konuşacak vaktim yok.
Bu gülümseyen yaratıklar burada ne arıyor?
Gülümseyen yaratıklar hizmetinizde.
Hmm, Catnap gibi mi? Evet, görmek ister misin? Yeterince gördüm. O yüz kedi bana saldırdı ve ben de tekrar aynısını yapmanıza izin vermeyeceğim.
Hey, kaçın.
Aa, buraya geri dönün sizi gülümseyen pislikler.
Bizi bulmadan hemen tırmanalım.
Bu havalandırmadan geçersek C E O'yu kesin buluruz.
Hadi hızlı hareket etmeliyiz.
CatNap geliyoruz.
Çocuklar, geleceğinizi hiç düşünmedim.
Ne olursa olsun seni buradan çıkaracağız.
Oo, tam zamanında geldiniz. Ben de kedi dostunuz üzerinde rutin bir prosedür uygulayacaktım.
Ne? Neyden bahsediyorsun? Planın ne?
O korkunç uyku gazı beni sinir ediyor. Yani artık ondan kurtulma vakti.
Onu elinden alamazsın. Catnap'e özel yapan şey bu.
Evet evet, hepiniz çok özelsiniz, arkadaşlık falan filan. Şimdi... Neden yaptım bunu?
Neden kendi boyunda birini seçmiyorsun?
Kulağa hoş geliyor. Endişelenme, seni serbest bırakacağız.
Bir kedinin sahip olabileceği en iyi arkadaşlarsınız ama tehlike henüz geçmedi.
Aa, çocuklar yardım.
Hep birlikte nefes gücünüzü kullanın.
<laughs> Gerçekten bu gaz maskesini aşabileceğinizi mi düşündünüz?
Başka bir şey denemeliyiz. Bekleyin.
Gidin üzerimden sizi küçük yaratıklar. Nasıl bu kadar güçlüsünüz?
Harbiden.
Artık teslim ol.
Bunu asla yapmam. Catnap'in işini bitirdikten sonra sıra sana gelecek.
Bunu düşünme bile.
No, lütfen gazın olmadan ne cesaretle beni durdurmaya kalkışıyorsun?
Bacaklarını tutun.
Sanırım Catnap'in iyi tarafında kaldığın sürece o kadar da kötü bir adam değil.